İlk oyunun adı Kırmızı Işık, Yeşil Işık. O yeşil ışık diye anons ettiğinde ilerleyebilirsiniz. Anons bittikten sonra hareket ettiğiniz tespit edilirse eleneceksiniz.
Kırmızı ışık, yeşil ışık mı? Çocukken oynadığımız oyun değil mi bu?
Tekrarlıyorum.
Galiba öyle, evet.
O yeşil ışık diye anons ettiğinde
Ciddi mi bunlar?
Kim kazanacak?
ilerleyebilirsiniz.
İddiaya girelim mi?
Anons bittikten sonra hareket ettiğiniz tespit edilirse eleneceksiniz.
1 milyon wonuna. Anlaştık mı?
<laughs> Tamam. Anlaştık.
5 dakika içinde yakalanmadan bitiş çizgisini geçen kişi bir sonraki tura geçer. Hazır. Oyun başlasın.